Herkese selamlar. C++ eğitim setimizin 91. dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte structures, Türkçe'ye yapılar diye çevrilen yapıları göreceğiz. Fakat tabii ki biz yine structures olarak bileceğiz. Teknik terimleri Türkçeleştirmemeye özen göstereceksiniz. Şimdi structure'lar birçok variable'ı tek bir yerde gruplandırmanın bir yoludur. Structure'daki her bir variable structure'ın bir üyesidir. Şimdi böyle konuşuyoruz ama ne olduğunu anlamak için ilk önce bir struct oluşturayım. Bakın, structure oluşturmak için şuraya struct anahtar kelimesini yazacaksınız. Şurada mesela ben diyeceğim ki ya bir kişinin işte yaşını alalım, örnek veriyorum. Mesela string türünden name'ini alalım ve bir de double türünden maaşını alalım. Tabi burada ben biliyorsunuz variable isimlerini İngilizce veriyorum. Bunlar kod değil. Age, name ve salary. Yaş, isim ve maaş. Tamam mı? Bir struct, bir yapı kurdum. Ve burada yapımın ismini veriyorum. Diyorum ki my structure diyorum. Şimdi az önce ne demiştim size? Dedim ki structure'lar birçok variable'ı tek bir yerde gruplandırıyor. Bakın, structure ile ben 3 adet variable'ımı bir yerde gruplandırdım. Kümeledim yani. Structure'daki her bir variable structure'ın bir üyesi oluyor ve bakın şimdi bir array'den farklı olarak bir structure birçok farklı veri türünü integer, string, boolean ve benzeri içerebiliyor. Yani anlayacağınız, mesela ben bir array oluştursaydım bakın onun türüne int diyecektim, değil mi? Mesela böyle şöyle bir array oluşturdum düşünün bakın. Artık ben bu array'in içerisinde mecburen her birini tam sayı yapmak zorundayım. Ama işte structure bana bu avantajı veriyor. Diyor ki kardeşim tamam, sen tıpkı bir array gibi bir şey oluşturacaksın, bir yapı oluşturacaksın. Ancak verileri tutarken 3 farklı veri tutmana izin vereceğim diyor. Çok önemli. Burada array'lerimiz tek bir veri türünü tutarken struct ile ben bunu da aşıyorum. Diyorum ki kardeşim benim hem integer hem string hem double türünden 3 adet veri tutmam lazım diyorum. E tamam diyor. Peki struct'ı nasıl kullanabiliriz? Bak, main'in dışında yazdım ben bunları. Main'in içerisinde de yazabilirdim. Ben my structure dediğim şuradaki struct'ıma verdiğim isim üzerinden ona ulaşabilirim. Noktayla nasıl? Dot ile, nokta ile ulaşacağım. Bak. Name, name'ini verelim. Age ve salary'yi de verelim bakın. Yaş ve maaş olayını da verelim. Şimdi yaşa şöyle yaşımızı belirtelim. 33 yaşındayız. Evet arkadaşlar, yaşlandık. Gerçekten 30'dan sonraki her yıl çok kötü bir şekilde ilerliyor. Çok hızlı ilerliyor. Keşke 30'dan sonra zaman böyle hızlı ilerlemese ve hep bu yaşlarda kalsak. Her neyse. Adımızı yazdık, yaşımızı yazdık, maaşımız da 7000 olsun dedik. Salladık yani. E peki bunları nasıl çekiyoruz? Struct'lara nasıl ulaşacağız? Yine isimlerinden ulaşacağız. My structure diyeceğiz ve artık neyi çağırıyorsak mesela name'i. Tabii şurada şöyle yapabiliriz aslında dostlar.
Structure'ımızın ismini yazıp dot işaretini bıraktıktan sonra name, age ve salary diyerek oradaki variable'lara ulaşabildim. F9'a tıklıyorum. F9'a tıkladıktan sonra dikkat edin. Name'imi, age'imi ve salary'mi başarılı bir şekilde yazdım. Peki, structure'da bunu yazdık. Structure'a başka bir örnek daha verelim isterseniz. Mesela bir arabanın, değil mi? Bir arabanın marka, model ve üretim yılını baz alalım. Şimdi multiple structure variables yapabilir miyiz? Bakın, şurada bir isim verdim ama ben burada iki isim verebilir miydim? Mesela my car 1 ve my car 2 diyebilir miydim? Bakın, iki adet variable oluşturabilir miydim, struct variable'ı? Oluşturabilirdim elbette. Bakın, burada bir yapı variable'ı oluşturuyorum ve iki adet oluşturduğumu belirtiyorum. Burada iki adet oluşturduğuma göre artık aşağıda iki adet olan structure'ımın içerisini doldurmalıyım. Bakın. Artık brand dediğimiz markayı, yine my car 1 için yıl ve model dediğimiz modelini belirteceğiz. Tabii ki hemen şöyle yapayım. Mesela BMW olsun. X6 modeli olsun. Ne zaman ortaya çıksın diyelim. Sallıyoruz şu anda 1999'da, yani 1999'da çıkmış olsun. Aynı şekilde bunu kopyalıyorum. My Car 2 için de her birini dolduruyorum. Buna da Skoda diyelim. Skoda Superb'de 2001'de, yani 2001'da üretilmiş olsun. Tamam mı? Şimdi bunları nasıl çekeceğiz? Bunları tabii ki şöyle çekeceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Böylelikle bakın, iki adet struct variable oluşturdum ve her ikisini de çağırdım bu şekilde. Çalışıyor mu çalışmıyor mu kontrol etmek gerek. Bakın, markası neymiş? Brand'i BMW model X6 1999 yılı. Yine markası neymiş? Skoda. Modeli neymiş? Superb ve üretim yılı neymiş? 2001. Evet, başarılı bir şekilde çalışıyor. Şimdi struct'ta bir isim vererek onu bir veri türü olarak değerlendirebilirsiniz. Bakın, bu programın herhangi bir yerinde istediğiniz zaman bu yapıya sahip variable'lar oluşturabileceğiniz anlamına gelir. Ne demek bu? Mesela bakın, şurada tanımlamazsınız ve struct'ınıza şurada bir isim verirsiniz. Mesela araba dedim ben. Tamam, arabanın bakın marka, model ve yılını alacağız. Güzel. O halde ben bunu tıpkı bir nesneymiş gibi artık düşünebilirim, değil mi? Sanki bir class yapmışım gibi. Bak, car class'ına sahipmişim gibi ben gelip burada car deyip bunun nesnesini myCar1 diyerek oluşturuyorum. Örnek veriyorum. Tabii ki şurada oluşturalım. Car'a ait myCar1 diyelim. Sanki bu bir class'mış gibi class'ın nesnesini oluşturuyormuşuz gibi yapıyı bir class'mış gibi davranabiliriz. Ama sadece şuradaki variable'lardan oluşan bir class gibi düşünün struct'ı. Bu şekilde davranabiliriz bakın. Car deyip my car 1 dedim.
Ve artık bunları doldurdum. Aynı şekilde gelip şurada bakın car için myCar2 dediğimiz bir nesne oluşturuyorum. Bu nesne üzerinden brand, model ve year'a ulaşıyorum. Sanki burası bir class ve sadece attribute yazılabilen bir class'mış gibi düşüneceksiniz. Tamam mı? Bu şekilde ben yine başarılı bir şekilde bunu çalıştırıp kullanabilirim. Kontrol edin. Herhangi bir sorun yok. Madem bunu bir class gibi düşünebilirim, o halde ben şunu bir constructor'mış gibi kullanabilir miyim? Aslında constructor'dan ziyade şöyle kullanabilirsiniz. Bakın verileri şurada yazabilirsiniz. Mesela bakın BMW, tabi sırası çok önemli. Burada brand'e ilk sırada yazmanız, model'ı ikinci sırada yazmanız ve year'ı üçüncü sırada yazmanız çok önemli. Burada kafanıza göre sallama yapmıyorsunuz. Bakın artık şunlara gerek kalmadı. Şöyle de yazabilirdiniz ki bence bu daha kullanışlı bir ifade. Gördüğünüz üzere kodlarımız daha da kısaldı. Şu şekilde yapabilir miyiz? Kontrol edelim. F9'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi verilerimiz geldi. Başarılı bir şekilde çalışıyormuş demek. Neymiş? Demek ki bir struct'ı sadece içerisinde attribute olan bir class'a benzetebilirmişiz yapı olarak. Yani burada ne yapıyoruz? Aslında structure'larda birçok variable'ı tek bir yerde gruplandırıyoruz. Ve aynı zamanda struct'a bir isim vererek onu bir veri türü olarak değerlendirebiliyoruz. Bakın, car veri türüne ait brand, car veri türüne ait model, car veri türüne ait year'ı getir gibisinden. Tamam mı? Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.